Mum kızgın bir ifadeyle "Sen benim katilimsin" der kibrite. Kibrit şaşkın. "Hayır, ben senin katilin değilim. Beni taşa tutarsan eritmem. Toprağa tutarsan eritmem. Mermere tutarsan eritmem. Asıl seni eriten senin içindeki fitildir. Senin katilin senin içindedir" der. Bizi yok eden, bizi eriten katili dışarıda aramak yerine kendi içimizde aramalıyız. Düşünmeden edemiyor insan. Acaba bizim içimizdeki fitil ne? Gereksiz hırslarımız mı? Özgüven eksikliğimiz mi? Kendimizi başkalarıyla kıyaslamak mı? Kararsızlıklarımız mı? Sonra yaparım düşüncelerimiz mi? Peki bizim katilimiz kim? Bizi biz olmaktan uzaklaştıran, bizi hedeflerimizden uzaklaştıran, bizi olmamız gereken veya olmak istediğimiz kişi olmaktan uzaklaştıran düşmanımız, katilimiz, fitilimiz nedir acaba? Söyler misiniz? Sizin fitiliniz ne?